Bu millet partiler arasında tercih yapmayacak. Bu millet sizinle bizim aramızda bir tercih yapacak. Bu millet adaletle karar verecek. Buna sonuna kadar inanıyorum. Ama ben sizin adaletinizi sorguluyorum artık. Buradaki esnafla kapalı alandaki esnaf neden aynı ücreti ödüyor? Adalet anlayışınız bu mu? Köylü pazarındaki esnafla kapalı alandaki esnaf aynı parayı ödüyor. Adaletiniz bu mu? Sizin şu pazar yerinin başına, ortasına ve sonuna lavabo ve su imkanı sunmanız çok mu zor, çok mu maliyetli? Adalet anlayışınız bu mu? Evet, bu milletin, dar gelirli insanların haftada bir kez alışveriş yapabildikleri şu ortamı daha kaliteli bir hale getirmek çok mu zor? Adalet anlayışınız bu mu? Hiçbir ya bina yapacak yeriniz yoksa şu anda seçim arabası için kullanmış olduğunuz bütün alanları tır çekiyorsunuz, kamyon çekiyorsunuz, otobüs çekiyorsunuz. Ne olur seyyar lavabolar koyun. Ama şu insanlara biraz olsun hizmet edin. Adaletli olun başkan, adaletli.